Merhaba Roblox beyefendileri. Bugün sizinle Roblox dünyasında gerçekten zengin olunabilir mi? Bunu konuşacağız. Peki, bu mümkünse nasıl yapacağız? Bu videoda tüm detaylarıyla anlatıyorum. Sakın kaçırmayın. Biliyor muydunuz? Roblox, iki bin yirmi dört yılında dünya çapında yetmiş milyondan fazla aktif kullanıcıya sahip. Bazı oyuncular, bu platformda kendi oyunlarını yaparak milyonlarca dolar kazanıyor. Siz de bunlardan biri olabilir misiniz? Hadi başlayalım. Oyun geliştirme nedir? Roblox Studio'yu kullanarak kendi oyununu oluşturabilir. Oyun içi satın alımlarla Robux kazanabilirsin. Nasıl başlanır? Birinci. Roblox Studio indir. Roblox'un ücretsiz oyun geliştirme aracı. İkinci. Temel kodlama öğren. YouTube'dan veya Roblox Developer Hub'dan rehber videolar izle. Üçüncü. Kendi oyununuzu yapın. Basit bir O B B, engelli parkur veya eğlenceli bir simülasyonla başlayabilirsin. Oyun içi ürünler satma nedir? Oyuncular için avatar aksesuarları, kıyafetler veya araçlar tasarlayıp satabilirsiniz. Nasıl başlanır? Birinci. Avatar Marketplace'i incele. Popüler kıyafetleri ve aksesuarları gözlemle. İkinci. Kendi tasarımlarını yap. Basit bir grafik tasarım aracı, Canva, Photoshop veya Roblox Studio kullan. Üçüncü. Robux ile satış yap. Ürününüz satıldıkça Robux kazanın. Grup ve topluluk yönetimi nedir? Roblox'ta grup kurarak üyelerinize özel kıyafet veya aksesuarlar satabilirsiniz. Nasıl başlanır? Birinci. Grup kur. Roblox'ta bir topluluk oluştur. İkinci. Ürünler tasarla. Grubunuzun logosunu veya temalı ürünleri tasarlayın. Üçüncü. Üyeleri teşvik et. Aktif bir topluluk kurarak kazanç sağlayabilirsiniz. Robux nedir ve nasıl kazanılır? Roblox'un dijital para birimi Robux, oyun içi işlemlerde kullanılır ve gerçek paraya dönüştürülebilir.
D V X Systemi.
Kendi kazandığınız Robux'u gerçek paraya çevirebilmek için şu gereklilikler var. Birinci. En az elli bin Robux biriktirin. İkinci. Roblox Premium abonesi olun. Üçüncü. Geliştirici değişim, D V programına başvurun. Her iş gibi Roblox'ta da kazanç sağlamak için sabır ve emek gerekiyor. Zorluklar. Rekabet çok fazla. Yaratıcı olmak şart. Başarı hemen gelmez. Oyunlarınızın popüler olması zaman alabilir. Unutmayın, başarının anahtarı vazgeçmemek.
Roblox, hayal gücünüzü kullanarak hem eğlenebileceğiniz hem de kazanç sağlayabileceğiniz bir platform. İster oyun geliştirerek, ister kıyafet tasarlayarak başlayın. Emek verirseniz başarı sizi bulur. Siz Roblox'ta zengin olmak ister misiniz? Eğer bu yolları denediyseniz, yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamı için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, Roblox beyefendileri.